Zaman hayır olsun saygılı seyirciler. Hoş buluştuk G R T kanalında Gagauziya Gün Gündän programası. Bugün de sizi selamlar. Stüdyoda işlerim ben Alena Terzi. Misafirimiz şansora stüdyomuzda bulunuyor. Hem saygılı dostlar teklif ederim. Bugünü de bizimle birlikte geçiresiniz. Meraklı bir lafımız bugün stüdyomuzda olacak. Kalın bizimle bir iki kapıma ayrılır. Stüdyomuza geri döndüğüyle tanıştıracağım sizi bizim bugünkü misafirimizle. Saygılı dostlar, stüdyomuzda misafirimiz şansora bulunuyor dedim da isterim söylemeye, hani çok beklenen bir misafir. Misafir angısı bugünkü günde yabancılıkta yaşıyor ama bakmayarak zorluklara, bakmayarak duruma hep o kadar savaşır hem ilerleder Gagauzluğu. Bugün bizde misafirlikte bulunuyor Gagauziyanın şanlı artisti Lüdmila Tukan. Lüdmila, zaman hayır olsun. Hoş geldiniz stüdyomuza, hoş geldiniz Gagauziya'ya.
Zaman hayır olsun, hoş buldum. Çok sağ olun, ani teklif ettiniz de biz de bugün gene sizinle birlikteyiz.
Lüdmila, Gagauziya bu sıra canabinizi ne soy karşıladı?
Yetişince eve, yetişince ana toprağıma böyle gözüm çok sevindi. Niçin ki bulutlar da böyle aydındılar. Çok güzel bulutlaydı. Moskvada böyle bulutlar değil sanki. Böyle bakınca gözüm sevindi. Niçin ki sanki yeşil çimen böyle bir yeşil e, kilim gibi dökülmüş bütün de bucağımızda, bütün de toprağımızda. Bunu yokunca görmeme, buna yokunca sevinmeme. İlk günler güneş taşıladı, şimdi daha seyrin ama gene de burada evde bulunarken bana e, çok hoş gelir. Niçin ki bu benim ana toprağım. Burada ben kendimi çok kısmetli duyarım. Onuştan her zaman eve gelince ben, benim içim de, e, canım da, kalbim de bu işe çok çok sevinir.
Lüdmila, söyledim seyircilere bulunarak yabancı devlette hep o kadar savaşırsınız hem başarılı ilerledirsiniz Gagauzluğu. İkinci devlet nerede siz büyün yaşıyorsunuz, nerede aileniz, nerede uşaklarınız, o size deyini vatan gibi bir şey oldu mu? Yoksa Gagauziya hep o kadar kalbinizde var, kalbinizde vatanınız gibi korunur?
Bu cevabınıza ben söyleyeceğim böyle, bu sorunuz, soruşunuza söyleyeceğim böyle bir cevap. Bende, Lüda Tukan'da var bir vatan. O benim Gagauziyam, o benim ana toprağım, o benim doğma yerim. Moskvada, Rusya'da, bir başka devlette olduk, şansora on yıla yakın yaşarız. Yaşarız, kabul ettik orasını. Niçin ki orada ailem, orada yaşamam ilerler. Gene de kabul ettim ama bende var bir vatan.
Onuştan, bakmayarak bu zorluklara, bakmayarak bu kösteklere, hani şimdi değil pek böyle kolay bir vakit, hani nice ileri pinip gelerdik, giderdik, şimdi daha zor oldu. Ama ben gene de savaşırım. Her zaman kolaylık olunca eve gelme, ana toprağıma gelme, Gagauziyama gelme. Da ne var benim kuvvetim, e, hepsini yapma Gagauz halkına deyin. Ben isterim benim Gagauz halkım e, sevinsin, yaşasın, e, sevinmelikle yaşasın. Hem de Gagauz kulturasını isterim daha genişletme, daha zenginletme. Bunu biz yapmadan artistler kim yapacak konuştum. Ben bunu yaparım bütün yürekten, seve seve. Bakmayarak hani şimdi değilim ana toprağımda. Yüreğim buradaykana, yüreğin gagauzlukla bile e, yaşarkana onu pek kolay ilerletme. Benim işim böyle sanırım hani. E, önemli değil o nerede sen yaşarsın ama neyse senin canın bu işe bakır. Benim canım bu işe böyle bakır. Ben gagauzum, bende var bir e, vatan.
Bir vatan.
Onuştan o benim Gagauziyam, o benim sevgili Gagauziyam.
Ama gene de bulunarak, gene dönerim yabancılığa, bulunarak yabancılıkta bunu kolay mı yapma? Çünkü aldığından e, genelden devleti bir başka dilli bir devlet, dinimiz bir ama başka dilli bir devlet, Rus ortamında bulunarak gagauzluğu ilerletme, Gagauz türkülerini stüdyolarda çalma, e, orada e, bu türküleri yazanlara, Gagauz dilini bilmeyenlere anlatma, ne sen istersin göstermek hem ne duyguları.
Doğru.
Bu gerçekten zor bir iş. Siz bunu nasıl yapabilirsiniz acaba? Hem e, söyledim, stüdyolarda türküleri Gagavuzça seslendirirsiniz, yazırsınız ama o, o, o ses, ses yazanların arasında acaba Gagavuzlar mı var yoksa siz anlatabilirsiniz mi onlara ne soy duyguyu siz istersiniz göstermeye?
Te burada var bu bana deyne bir iş, hani Moskvada var çok gagauzlar.
Hı hı.
Da ben kendi yaratma yolumda ne de yaparım, onları orada da gene gagauzlara deyne yaradırım.
Hı hı.
Biz orada buluşarız, var öyle kolaylık, nerede gagauzlar mahsus toplanırlar. Da onlara deyni ben kendi türkülerimi gösteririm, çalarım. Onlarla birlikte bizim bu adetleri yaşadırım.
Hı hı.
Onuştan bana bu taraftan kolay.
Hı hı.
Ee, hem de bakın var bu internet, sosyetler, onların da yardımından gene değil zor yazma türküleri. Ee, bir telefon açmakta işler kolaylanır. Bizim Gagauziyamızda var çok talantlı böyle bir muzika tertipçisi nice Kostya Duşku. Onunla çok yıllar işleriz birlikte. Onuştan sadece söyleyelim bir lafla telefonda ne bize lazım, ne biz isteriz. Da onunla birlikte yazarız yeni türküleri. Öylelikle öte doğru sesimizde yazınca bizde yeni türküler peydalanır da ilerlederiz yaratma yolumuzu gagauz dilinde.
Bu yaratma yolunuzun ilerletmesini elbetki siz bulunêrsınız orada, ama biz izleriz sıkça sizin internet bağlantılarında, türlü yayınlarda sizin efirlerinizi de, yenilikler de çıktığından siz haber verirsiniz internetten. Sizin yardımınızla biz göreriz, hani gagauzlar açan toplanırlar. Neseyse bir yortuya, bir kumatriye mi, bir, bir düğün mü Moskvada, da siz onların arasında varsaydınız, orada mutlaka öter gagauz türküsü, gagauz karıları, bucam, kadınca, gagauz kadıncası.
Doğru. Doğru.
Ne kadar sevinirler insanlar, angıları bulunurlar yabancılıkta bu gagauz dilinde türkülere böyle sıralarda. Çünkü neden sorarım bu soruşu? Çünkü o insanların angıları e, yıllar boyunca yaşarlar orada. Elbette gagauzlar var yanlarında, belki senselleri de var, desteklerler, ama açan sen gidersin bir sıraya da işidersin gagauz dilinde türküyü hem oynarsın o gagauz kadıncasını. Bu gerçekten başka bir duygu. Nasıl karşılarlar sizi böyle olaylarda hem ne kadar sık isterler gagauz dilinde türküleri.
Ah, ben öyle duydum, öyle anladım bu yılların arasında, hani bu gagauzluk yaşar bizim içimizde, o var bizim kanımızda. Onuştan bakmayarak hani çoyu gitti Moskva, diyeceğiz böyle, başladılar ta olma böyle modern, seslemeye başka dilde, Rus dilde türküleri. Bakmayarak bu işlere açan da gene toplanırız, nice dediğiniz bir güzel bir yoğurtu da, kumatreyde olsa, düğünde olsa, bizim gagauzlar isterler gagauz muzikasını, onlar isterler bizim karşı havasını, bizim kadıncayı. Niçin ki o bizim kanımızda, onu değiştirme olmaz. Onunla gagauzlar doğdular. Değil çoktan oldu böyle bir olay Moskvada, orada pek çok buluşuyoruz, orada daha çok toplanırız bizim gagauzlarla. Da orada oldu böyle bir buluşmak. Küçük uşaklara, değil küçük uşaklara değil, maladeja deyni diyeceğiz böyle.
Gençlere deyni.
Gençlere deyni oldu bir toplum. Mahsus topladılar gençleri, uşakları. Beni de teklif ettiler oraya. Geldim birkaç türkü çalmaya da ne kadar ben sevindim açan gördüm. Hani bu uşaklar, genç olanlar, onlar çok benden küçük. Ama görünüyorsa onlar oynarlar hem de sevinirler bizim gagauz muzikasına. Ben böyle oraya gidince düşündüm, derim orada olacak genç olanlar, çocuklar, kızlar. Derim başlayayım bir Rus dilinden mi, bir estrada muzikasından mı derim, hadi böyle bir türküden başlayayım. Ama gelince ben o Rus dilinde türküyü koyunca bu uşaklar hepsi böyle kol kola tutundular. Da böyle bir hor çekettiler oynama dedim. Anladım. Si, o, niçin onlar öyle oynarlar? Niçin ki o bizim kanımızda, o bizim canımızda, gene de söyleyerim. Gagauz ruhlu bizim içimizde. Da bakın o daha küçükten o onunla birlikte bile gider. Ben o kadar sevindim o akşam. Hani gerçekten de o uşaklar, angıları Moskvada yaşıyorlar, genç olanlar, onlar da gagauzluğu unutmuyorlar. Bakmayarak hani onlar Rus dilinde mi laf ediyorlar mı ailede? O gagauzluk onun içinde. O sünmez, o sevgi silinmez. Onuştan gagauzluk var. Hem de onu biz Moskvada yaşadırız. Buna da çok sevinirim.
Şükür Allah'a, hani yaşadêrsınız.
Şükür.
Çünkü e, orada doğan uşaklar e, ailelerden elbetki kabul ederler bu bu bilgileri, belki Gagauzça da laf ederler, ama açan böyle sıralara da katılırlar. Onlar gerçekten Gagauzluğu duyarlar e, içinden de söylerler kan su olmazmış.
Doğru. Doğru.
Onuştan da olmalı bu Gagauz muzıkasını işittiğiyle Gagauzlar da başka türlü duyarlar kendilerini. E, Lüdmila, yok nicä sormayayım.
Bu doğru.
E, e, birkaç yıl önce kızınızla beraber bir iki yaratma yazdıydınız. Bugünkü günde kızınız neyle zanaatlanır?
Hı hı.
Bitirdi mi muzıka okulunu? Nereye düşünür gitmeye ya da nerede temellendi?
Kızım artık büyüdü. Muzıka okulunu çoktan bitirdi. O bu yıl bitirer universiteti.
Hı hı.
Kemençe uğrunda da zanaatlanır.
Hı hı.
Onuştan bu yıl bizim bitki yılımız, ondan sonra o muzıkadan atılmıyor, e bu yoldan öteye doğru gider. Ama bu beş yılın arasında o öğrenir kana ben daha çok e, kendi kuvvetimi koydum benim yaratıcılık yolumu genişletmeye deyini.
Hı hı. Hı hı.
Niçin ki bıraktım kızım böyle biraz daha kabarsın, kanatlansın, böyle biraz daha kuvvetlensin diyeceğiz.
Kabarsın.
Da ondan sonra öteye doğru o isterse de onun olursa böyle bir avezi, ama avezi var. Şimdi bunu da biraz açıklayacağım. Ondan sonra sanırım hani o öteye doğru o da genişletecek kendi yolunu, yaratma yolunu muzıka tarafında. Gelecekte olacak bir Gagauz dilinde türkü. O, sürpriz gibi bu böyle biraz daha, ama Valentin Ormancı ona dini yazdı muzıkaya lafları.
Hı hı.
Ama biraz daha sonra onu çıkaracağız üze. O Karina'ya deyini.
Hı hı.
Şimdi ben daha çok savaşırım. Ben daha var kuvvetim. Böyle savaşırım kendi yaratma yolumu genişletmeye. Bugünkü günde çalışırım onuncu albom tertipinden. Te böyle uğra artık yetiştik. Onuştan bugün de isterim söyleyeyim, hani bende var çok yenilikler.
Hı hı.
İsterim gelmişken Gagauziya anlatma benim halkıma, sevgili halkıma, hani bizim e, Kulturamızda peydalandı ta üç yeni türkü.
Hı hı.
Öyle türküler nice Gagauz horusu. Bu türküyü orada Moskvada çaldım artık.
Hı hı.
Sevinirler, oynarlar benimle birlikte Gagauzlar.
Hı hı.
Gagauz horusu. Ondan sonra böyle bir yeni türkü peydalandı. Hangisinin adı Adamlar.
Hı hı. Karların ardına kar adamlar geldiler.
Aa, Karların ardına bana böyle sotsietilerde yazdılar, dediler. Aa, karılara var, ne siz adamları bir tarafa bıraktınız, adamlara dinde lazım olsun bir türkü. Dedim hiç yok laf, yazalım. Onuştan birlikte teklif oldu Galya Danajı Baurçu köyünden.
Aha.
Onunla birlikte yazıldı böyle bir güzel bir şiir diyeceğiz.
Aha.
Ondan sonra müzika tertibi yapıldı, müzika kuruldu. Kosti Duşko bunu, bu işleri hepsini alıp ele yaptı. Ondan sonra böyle bir türkü oldu. Şimdi adamlar çok sevinirler bu türküye. <laughs> Evet, elbette türkümüz çıktı.
Çıktı mı şansora türkü?
Türkü adamların gününde çıktı.
Aha.
Fevralin yirmi üçünde. Onuştan şimdi Gagauz karılara dini de var. Türkü adamlara da sevindirdik, onları da sevindirdik, bunları da.
Adamlara değil.
Onuştan te böyle türküler var. Bir türkü de Rus dilinde oldu. Onu da var kolaylık sesleyelim, görelim ama onu da bir yerde açıklamadık. Siz de ilk işiteceğiniz hem göreceğiniz bu türkü. Onun adı böyle Дорога домой Rus dilinde.
Hı hı. Hı hı.
Ben bilirsiniz hani Moskvada da yaşarak her zaman hep eve isterim. Her zaman hep Baurçu'ya isterim. Ben kendim Baurçu köyündeyim. Onuştan böyle bu, bu türkünde Я хочу домой в Baurçi türküde de anladırım nice ben hep eve isterim.
Hı hı.
Te böyle üç yeni türkü içinde bugün bulunarak Gagauziyada isterim anladayım, açıklayayım hem de sizi sevindireyim bu türkülerle.
Bu türküler için ta diğerinden bir başka programda laf, laf olacak, laf edeceğiz ama ben şimdi mutlaka isterim. E, söylediniz ya Gagavuz Karılar türküsü, o türkü geçen yıl çıktı.
Hı hı. Doğru.
Ama o kadar hızlı o yayınlandı, hem o kadar sık var onu büyün işitmeye her yerde. Ee, böyle diyelim birden böyle ince gösterme Gagavuz karısını kim yardım etti size acaba?
Doğru. Siz söylersiniz de ben böyle tiken tiken olurum. Neçin ki artiste dini, e, çalgıcıya dini bu büyük bir kısmet. Bana deyin de bu büyük bir kısmet. Çok şükür hani böyle bir türküyle biz e, e, dürtüldü can telleri e, hepsi sesleyicilerin. E, gelince Moskva'da bu türküyü çalınca hepsi benimle birlikte o türküyü çalır böyle. Yetişince refrene kızlar, karılar hepsi benimle birlikte bu türküyü çalırlar. Bu en büyük kısmet artiste dini. Onuştan ben çok sevindim. Hani benim repertuarımda böyle bir türkü peydalandı. Ama isterim söyleyeyim çok sağ ol o insana kim bu türküyü, kime bu ideya geldi.
Hı hı.
Niçin ki söylerler her zaman ideya o en pahalı.
Te bu ideya, bu teklif, bu böyle bir doğru bir fikir peydalandı Marina Semyonovna'da Semyonova.
Hı hı. Hı hı.
Onunla buluştuk bir zaman derim, Marina Semyonovna, belki siz bana böyle bir nasihat vereceğiniz, ne türküler daha yazayım. Niçin ki insan işler bu uğurda, o bilir ne olur bizim gagauz, gagauz kulturamızda.
Hı hı.
Onun için o der, te böyle bir türkü ben sanırım hani lazım olsun silah bir türkü. Hem de, de ben seni de görerim. Sen de de bir gagauz karısı, ben seni de de böyle görerim bu türküde. Onun için yapalım böyle bir türkü. Galya Danajı yazdı lafları.
Hı hı.
Muzikayı gene Kosti Duşko tertibini de yaptı hepsicini de. Ondan sonra tübler güzel bir türkü oldu da karların gününde Mart'ın sekizinde tübler bir türkü peydalandı.
Lüd- Lüdmila, ama gene dönerim bu türkünün içindeline o kadar o kadar ince göstermeye Gagavuz karının yecelini, hani panayırdan gelip de cantaları bırakırız bir tarafta, kaçarak gideriz, bayı kırkma da, kazma da, ekmekle nelen yoğurma da.
Başladık karlara. Doğru. Doğru.
Böyle şaka bir formada, bir şen muzikayla bu yeceli çevirmeye burada lazım büyük ustacılık olsun.
Bu ustacılık Marina Semyonovna vereriz. Ona çok sağ ol söyleriz. İnsan işini bilir, o, o anlaması var.
Hı hı.
Onuştan burada hepsini söyleriz. Çok sağ ol Marina Semyonovna. Hani gelmiş ona böyle bir fikir, hani onda var bu ustacılık diyeceğiz de verdi bize de böyle bir fikir.
Hı hı.
Hani ilerledim de başarılalım bu o karlara deyin, Gagauz karlarına deyin bir gimn oldu.
Hı, elbetki.
Gagauz karların gimni oldu. Onuştan karlar, kızlar, bu türkü bizim.
Lüdmila, söylediniz, karlara din bir gimn oldu ama bir tartışma karların hem adamların arasında her zaman bu türkü öterken onuştan <laughs> sanırım hani bu türkü adamlar o da bu tartışmayı tartışmaya son verecek. Ben işitmedim daha adamlar türküsünü ama orada acaba ne iş için olabilir?
Adamları da ama sesleyiniz de ondan sonra bakalım. İsterim şey diyeyim, ne siz söyleyeceğiniz bu türkü için.
Bir, bir intriga verdik bizim seyircilere.
<laughs> O da böyle bir gene şaka teması gibi ama orada da açıklarız bizim Gagauz adamlar.
Hı hı.
Nice onlar kahve, nice onlar işlerler ama hastalanınca, hastalanınca böyle bir yangını otuz yediye kalkınca vay valelo neler olur, neler olur. Onuştan <laughs> te böyle, böyle laflar orada da gene güzel güzel var. Ama gene de Gagauz adamları, adamlar bize bir kanat olur. Onların yardımından biz de öteye doğru tabi böyle duygulanıp kuvvetleniriz.
Biz de kuvvetleniriz o bayi kırkma dini.
Doğru. Onuştan biri-birimizde varız.
Lüdmila, planlarınız kısa geleceğe. Gelirsiniz burada energiyanızı bütünden verirsiniz, süzülersiniz.
Doğru.
Geri dönersiniz kuvvetsiz, <laughs> gene kuvvetlenirsiniz, girişirsiniz işe. Planlar kısa geleceğe.
Ee, iki bin on üçüncü yılda açan bana verdiler böyle şanlı artistin adını.
Hı hı. Adını.
Ondan sonra ben o zaman da çalışardım.
Hı hı.
O gün adında çalışardım ama ondan sonra ben böyle söyledim. Ne kadar benim canım düğülecek, Luda Tukan durmayacak. Hep böyle nesi de ben yapacağım. Hep böyle Gagauziyamı Gagauziyamı dini iş getireceğim. Faydalı isterim olma onuştan. Bu kısa vakitte de, değil bu kısa vakitte de ne kadar kolaylık olacak, ben hep böyle bir durmayacağım. Yeni türküler, yeni video rolikler mi, klipler mi, ne de olsa ben hep bir savaşacağım yapma. Şimdi, şimdi nice de söyledim, önümüzde lazım çalışalım bu onuncu albom tertipini, albomu başarma da üzə çıkarma. Onun için şimdi bende bu duruyor var. Artık birkaç yeni türkü orada ama gene de orada lazım olsun değil bir, değil beş, ama bir on türküden lazım olsun çalışmalar. Şimdi işleriz bunun için. Yeni türküler yazarız. İsterim söyleyeyim, şimdi eve gelince Gagavuz karılarına bir de klip çekildi.
Burada Gagauziyada.
Bizde burada, ana toprağımızda, Baurçu köyünde çekildi böyle bir klip. Gene de Marina Semyon'un yardımından. Ama ta ötesini açıklayacağız artık o zaman açan klip olacak elimizde, doğru.
Açan olacak, prezentatsiyası olacak, hem hazır olacak.
Onuştan var çok önümüzde işler, planlarım var her zaman Allah'ın yardımından yavaş yavaş adım adım ilerledeceğiz, öte doğru gideceğiz. Şimdi gene de doğru söylediniz, ben bilmiyorum, ben buradan daha çok kuvvet alırım yoksa e, orada mı? Bana gelir, ben buraya iki haftaya gelince ana toprağıma o kadar çok işler yaparım, çok işler yaparım, hani hiç yorulmuyorum da buna. Bana gelir, ben burada daha çok böyle kuvvet alırım da o kuvvetle, o Gagavuz kuvvetinden bile öte doğru Moskva'ya giderim. Da o bana gene orada yeter böyle bir parça vakıda. Onun için bana kalsa ben burada daha çok kuvvet alırım ne kadar Moskva'da.
Kuvvetlenirsiniz.
Te böyle.
Hederlez ayında niyetlenersiniz mi gelmeye?
Ay, Hederlez artık çok yakın, çok yakın olsa hiç gitmeyeyim, burada kalayım.
Burnumuzda.
<laughs> Burada kalayım ama sanırım hani Hederlez ayına gelemeyeceğim. Hederlez yortusu sanırım hani bensiz geçecek. Ama benim yüreğim burada. Bunu bilin, bunu unutmayınız. Benim yüreğim burada. Ben her zaman sizinle birlikte. Ama şimdi gene de sevindirir o hani Moskva'da da var gene kolaylık. Orada da Gagavuzlar toplanırlar. Şimdi önümüzde böyle Paskella yortuları, orada gene toplanacağız. Bu yortuları karşılayacağız. Onuştan gene de o bizim içimizde. Savaşalım nerede de olarak o Gagavuzluğu yaşatma. De böyle.
Taa bir soruşumuz var. Programımız yaklaşır sonuna ama mutlaka soracağım. on albom tertipler, onuncu albomu tertiplerim söylediniz de bu on alboma acaba kaç türkü girdi?
Doğru. Doğru.
Siz vardı mı saydınız?
<laughs> Saymadım ama çok. Böyle düşünelim, bir albom tertipine girer bir on beş on iki e, Türkiye'den.
Aşağı yukarı yüz otuz yüz elli türkünüz şansıra var.
Yüzden doğru. Hepsi onlar var, doğru.
Bravo.
Bir gücendirer mi diyeceksin, bir böyle ama hepsinde artistlerde böyle.
Hı hı.
On albom tertipinden diyeceğiz, böyle on türkü daha çok anılmış olur.
Hı hı.
Hepsi türküler anılmış yok ince olsun.
Yok olsun.
Onuştan taa Lazım hep çalışalım, e, ilerledelim, bakalım hangi türkü böyle insanın e, da canına girer, doğru.
Halka sevilir, sevilir, hem canına girer, insanın canına girer.
Bilmeriz. De biz türküyü yazarsan bilmeriz.
Ama, ama öyle oluyor, hani bir türkü sevilir de sonra açan çıkıyorlar gagauz karları, öbür türkü unutuluyor, gagauz karları üstün, daha üstün oluyor onuştan.
Beğenilecek mi, beğenilmeyecek mi? Doğru. Daha üstün olur, doğru.
Lüdmila, programımız yaklaştı kendi sonuna.
Da, doğru.
Ben elbetki isterim şükür etmeye size. Biliriz, hani vakitiniz pek sıkı, türlü işleri yetiştirirsiniz iki haftanın süresine geldiğinden buraya yapma ama gene de sağ olun, hani bulduğunuz vakitte geldiniz. Biz de bizim seyircilere böyle canlı olarak sizinle laf ettiniz, laf ettik. Ee, canınızda, yüreğinizde bugün acaba ne var söyleyesiniz Gagauz halkına?
Vakit her zaman yetişmiyor. Her zaman hep yok vakitimiz. Lazım hepsi işleri bırakmaya da böyle buluşmaya sizinle. Niçin ki bu da kalır. Size çok sağ olun. Hani siz varsınız da bizi böyle artistleri çağırırsınız da biz sizinle birlikte yaşadırız. Bizim de gösteririz yaratma yolumuzda neler olur. Gagauzlara deyin, Gagauz halkıma deyin, ne söyleyeyim? Bugünkü günde biraz durum böyle gücendirir, biraz korkudur ama da gene de biz kaviyiz. Ben sanırım hani hepsi olacak isla. İnanı, inanı kaybetmeyelim da Allah'ın yardımından öteye doğru gidelim. Unutmayınız, hani biz kaviyiz da bizde olacak hepsi isla Gagauzlar. Sevgili Gagauziyam, sevgili Gagauz halkım, ben her zaman sizin için, bizim için çalışırım. Hem de ne de hangi da türkü yaparım, hepsi bizim halkımıza deyine. Olun sağlıkta, ayakta, gücenmeyiniz, Allah'ı da gücendirmeyiniz. Hepsi olacak bizden mutlaka isla. Sade ileri Allah'ın yardımından.
Sağ olunuz Lüdmila. Saygılı seyirciler, taa bir kere aklınıza getirelim, hani bugün studiyamızda misafir olarak bulundu Gagauziyanın şanlı artisti Lüdmila Tukan. Hepsi olacak bizde isla, hem unutmayın, biz kavi bir halkız. Bu laflarla başardı kendi sözünü Lüdmila. Ben de saygılı dostlar hepsinize teklif ederim. Bizimle öteye doğru da birlikte kalasınız. Hem sağ ol derim, hani bugün de bizimle birlikteydiniz. Kalın sağlıcakla, gelen buluşmaklardan G R T kanalında.